İrlanda hakkında on beş akıl almaz gerçek. Dünyanın en sıra dışı ülkesi. Gezi belgeseli. Hiç tanımadığınız insanların birbirine aşkım diye seslendiği bir ülkeye gittiniz mi? Yalnızca yüz kişinin yaşadığı küçücük bir köyün her yıl on binden fazla aşk mektubu gönderdiğini biliyor muydunuz? Burada her Eylül ayında dünyanın dört bir yanından binlerce insan sadece turistik gezi için değil, ruh eşini bulmak için bir araya geliyor. Dahası, her beş uluslararası evlilikten birinin bir Amerikalı ile bir İrlandalı arasında olduğunu biliyor muydunuz? Üstelik burada kızıl saçın ulusal bir hazine olduğuna dair güçlü bir inanç var. O kadar ki kızıl saçlı çiftlere bu nadir genin korunması için daha çok çocuk yapmaları tavsiye ediliyor. Hayır, bu bir masaldan alınmış hikaye değil. Burası İrlanda. Nefes kesen manzaralarıyla, tutku dolu insanlarıyla ve dünyayı büyüleyen birbirinden ilginç gelenekleriyle eşsiz bir ülke. Gelin bu gezi belgeselinde İrlanda hakkında on beş inanılmaz gerçeği birlikte keşfedelim. Numara on beş. Dünyayı büyüleyen Avrupa'nın eşsiz zümrüt mücevheri. Avrupa'nın batı ucuna gizlenmiş olan İrlanda, Atlantik Okyanusu ile çevrili büyüleyici bir adadır. Onu İngiltere'den ayıran yalnızca dar bir boğaz vardır. İrlanda Denizi. Yaklaşık yirmi yedi bin mil karelik, yaklaşık yetmiş bin kilometre kare yüz ölçümüyle İrlanda, New York eyaletinin yalnızca üçte biri büyüklüğündedir. Ancak doğal güzelliği ve zengin kültürel mirası eşsizdir. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla İrlanda'nın nüfusunun dört virgül dokuz milyondan fazla olduğu tahmin edilmektedir. Bu sayı Alabama eyaletine benzer. Ancak İrlanda halkını farklı kılan şey derin kültürel gururlarıdır. İngilizce birincil dil olsa da hala yüz binlerce kişi Avrupa'nın en eski ve en ilgi çekici dillerinden biri olan Galce'yi konuşmaktadır. İrlanda'nın iklimi de Amerikalı ziyaretçileri şaşırtabilir. Yıl boyunca serin sıcaklıklarla, yaz aylarında ortalama altmış beş Fahrenheit derece on sekiz santigrat derece ve kışın nadiren otuz beş Fahrenheit derecenin iki santigrat derece altına inen değerlerle hava ılımandır. Bol yağmur, İrlanda'ya yemyeşil manzaralar kazandırır ve ona Zümrüt Ada lakabını sağlar. Mütevazı büyüklüğüne rağmen İrlanda, kişi başına düşen Nobel ödülü sayısında zirvededir ve dünyanın en ünlü siyah birası Guinness'in doğum yeridir. Numara on dört. Keem Bay, Avrupa'nın en temiz plajı. Keem Bay'e adım attığınızda büyüleneceksiniz. O kadar temiz ve berrak ki sık sık Avrupa'nın Karayipleri olarak anılır. Batı İrlanda'daki Achill Adası'nda yer alan Keem Bay, kristal berraklığında turkuaz sulara, yumuşacık beyaz kumlara ve muhteşem dağ manzaralarına sahiptir. Bu plaj, Avrupa'nın en temiz ve çevre dostu plajlarından biri olmayı ifade eden Mavi Bayrak unvanını sürekli olarak kazanmaktadır.
Burada yüksek katlı oteller, lüks tatil köyleri veya cep telefonu sinyali yoktur. Dünyanın gürültüsünden tamamen kopmuş bu yer, rahatlamak ve yeniden enerji toplamak isteyenler için kusursuz bir huzur sunar. Sahile yakın oynayan yunuslarla kano yapabilir ya da kamp kurarak Avrupa'nın en büyüleyici gün batımlarından birine tanık olabilirsiniz. Güneş kayaların ardına inerken deniz altın rengine bürünür. Keem Bay'e giden yol, İrlanda'nın en manzaralı rotası olarak kabul edilir. Bu yol, dramatik kayalıkların arasından kıvrılarak ilerler ve A B D ile Kanada'dan gelen motosikletçilerin ve kampçıların ilgisini çeker. Hepsi bu nefes kesici manzaraları fotoğraflamak için buraya gelir. Sinema severler de burayı iki bin yirmi iki yılında Oscar'a aday gösterilen The Banshees of Inisherin filminden hatırlayacaklardır. Ve tamamen kopmak isteyenler için Keem Bay'de cep telefonu sinyali ya da Wi-Fi yoktur. Sadece dalgaların, rüzgarın ve sudan sıçrayan yunusların huzur verici sesleri vardır. Peki siz İrlanda'nın en büyüleyici plajlarından birini keşfetmeye hazır mısınız? Keem Bay sizin hayaller listenizde var mı? Yorumlarda benimle paylaşın. Numara on üç. İrlanda'da gizli bir güzellik cenneti. İrlanda'yı ziyaret ettiğinizde hemen fark edeceğiniz ilginç bir şey var. Buradaki kadınlar sadece güzel değil, dikkatleri üzerine çeken bambaşka bir görünümleri var. Gürültücü ya da gösterişli değiller. Ancak keskin ses tonları ve biraz İrlanda esprisiyle ailelerinde liderliği ellerine alırlar. İster evin idaresi olsun, ister televizyonda ne izleneceğine karar vermek, kontrol genellikle onlardadır. İrlandalı kadınlar erkeklere göre daha yüksek üniversite mezuniyet oranına sahip ve Avrupa'da iş sahipliği konusunda da en üst sıralarda yer alıyorlar. Birçoğu aileye ait pubları işletiyor. Bir yandan bira dolduruyor, bir yandan da tam anlamıyla bir C E O gibi hesapları yönetiyorlar. Hatta birçok Amerikalı onları bir Teksas barı sahibinin enerjisiyle bir Parisli kadının zarafetinin karışımı olarak tanımlıyor. Yoğun makyaj yapmazlar ama İrlandalı kadınlar saçlarına büyük özen gösterir. Bu onların en değerli güzellik sırlarından biridir. Genç İrlandalı kızların soda ekmeği yaparken ya da çay demlerken gördüğünüzde şaşırmayın. Bu, her İrlandalı annenin kuşaktan kuşağa aktardığı geleneksel bir beceridir. İrlanda aynı zamanda uluslararası aşka modern bir yaklaşım sergiliyor. Sınır ötesi evliliklerin beşte biri bir Amerikalı ile gerçekleşiyor. Batı İrlanda'nın kırsal bölgelerinde ise oldukça ilginç ama romantik bir gelenek var. Tereyağlı ekmek diliminin içine saklanmış bir evlilik teklifi bulabilirsiniz. Bu büyüleyici geleneği daha detaylı öğrenmek isterseniz yorumlara üç ünlem bırakın. Eğer yol tarifi sorar ya da yalnızca nasılsın derseniz, yarım saat sürecek sıcacık bir sohbete hazır olun. İrlandalı kadınlar, aşkım, tatlım ya da canım gibi sevgi dolu hitapları öyle bir samimiyetle kullanır ki kalbinizin hızla çarpmasına sebep olabilir. İrlandalı kadınlarla sosyal medyada bağlantı kurma konusunda daha fazla şey öğrenmek ister misiniz? O zaman yorumlara altı yazın, size en iyi tüyolarımı paylaşayım.
Numara on iki. Avrupa'nın en garip aşk kasabası Lisdoonvarna. Eğer Tinder'ın modern bir icat olduğunu düşünüyorsanız, muhtemelen Batı İrlanda'daki küçük kasaba Lisdoonvarna'yı hiç duymamışsınızdır. Burada yüz altmış yıldır çöp çatanlık bir gelenektir ve Wi-Fi'ye hiç gerek yoktur. Her yıl Eylül ayında yapraklar altın rengine dönerken, Avrupa, Amerika ve hatta Asya'dan kırk binden fazla bekar, Avrupa'nın bu alandaki en büyük etkinliği olan Lisdoonvarna Eşleştirme Festivali'ne katılır. İşin sürprizi mi? Üç günlüğüne deneme evliliği yapabilirsiniz. Yüzükler, düğün fotoğrafları ve küçük bir parti dahil. Dördüncü gün geldiğinde ise herkes gülümseyerek yollarını ayırır. Sadece yedi yüzden biraz fazla nüfusu olan Lisdoonvarna, festival sırasında adeta aşkın masalsı Las Vegas'ına dönüşür. Yerel publar flört mekanlarına çevrilir. Barmenler bir yandan bira doldururken bir yandan da usta bir terapist gibi çöp çatanlık yaparlar. Bu işin kalbinde ise üçüncü kuşak bir çöp çatan olan Willie Daly vardır. Elinde yüz elli yıldan daha eski bir aşk defteri taşır. İçinde yüzlerce adayın ayrıntıları kayıtlıdır. Rivayete göre bu deftere iki elinizle dokunursanız altı ay içinde gerçek aşkı bulursunuz. Festival otuz gün sürer ve seksenden fazla etkinliğe ev sahipliği yapar. Müzik, halk dansları ve akşam partilerinde belki bir vals sırasında, belki de Guinness yudumlarken aşkınızı bulabilirsiniz. Yaş, görünüş veya geçmiş konusunda hiçbir kısıtlama yoktur. Genç aşık kuşlardan hayata neşe arayan dul bireylere kadar herkes burada şansını deneyebilir. İlginç olan şu ki birçok kişi eğlenceli, sahte bir düğün için gelir ama sonunda gerçekten evlenir. Bugüne kadar üç binden fazla çift bu eşsiz festivalde aşkı buldu. Böylece Lisdoonvarna, dünyada sadece yetmiş iki saat içinde hayatınızı değiştirebileceğiniz tek aşk kasabası unvanını kazandı. Numara on bir. Adare, İrlanda'nın en güzel eski köyü. Eğer hiç on üçüncü yüzyıldan kalma saz çatılı evleriyle, yıl boyunca çiçek açan bahçeleriyle ve dünyanın en iyi oteli unvanını kazanmış beş yıldızlı bir şatoyla masalsı bir Avrupa köyü hayal ettiyseniz, bu hayaliniz gerçeğe dönüşebilir. Hoş geldiniz Adare'e. Öylesine büyüleyici bir köy ki, sık sık İrlanda'nın en güzeli ve hatta tüm Avrupa'nın en güzel köylerinden biri olarak anılıyor. Batı İrlanda'nın içinde yer alan Adare, adeta yaşayan bir tarih kitabına adım atmak gibi. Buradaki saz çatılı evler sadece dekor amaçlı değil. İnsanlar gerçekten içinde yaşıyor ve modern hayatı ortaçağın büyüsüyle harmanlıyorlar. Her gün sakinler taş mutfaklarda bulaşık yıkıyor, bakır çaydanlıklarda çay demliyor ve rengarenk lavanta bahçelerine bakarak huzur buluyorlar.
Bu bir film sahnesi değil, Adair'deki gerçek yaşam böyle. Yaklaşık bin iki yüz kişilik nüfusuyla bu köy tarihle dolup taşıyor. on üçüncü yüzyıldan kalma üç manastıra, Adare Manor adını taşıyan beş yıldızlı bir şatoya sahip. Bu şato, iki bin yirmi yedi Ryder Cup turnuvasına ev sahipliği yapacak. Ayrıca milyarderlerin, politikacıların ve spor efsanelerinin oynadığı dünyaca ünlü bir golf sahası bulunuyor. Hayal edin, sihrin ve tarihin buluştuğu bir yer, Wi-Fi yok ama büyü fazlasıyla var. Eğer siz de bu masalsı köye adım atmaya hazırsanız, yorumlara yedi yazın, sizi sanal bir tura çıkarayım. Numara on. Çay içme kültürü. Çayı düşündüğünüzde akla ilk İngilizler gelebilir. Ancak İrlanda'yı ziyaret ettiyseniz, İrlandalıların çayla neredeyse bağımlılığa varan derin bir ilişkisi olduğunu hemen fark edersiniz. Hatta İngilizlerden bile daha fazla çay içiyorlar. Ortalama olarak her İrlandalı yılda yaklaşık bin dört yüz fincan çay tüketiyor. Bu da onları Türkiye ve İngiltere'nin hemen ardından dünyadaki en çok çay içen ilk üç millet arasına sokuyor. İrlanda'da çay sadece bir içecek değil, adeta bir kültürel kurum. Her gün sabah saat on bir civarında ve öğleden sonra üç ile dört arasında ofislerden okullara, hastanelerden inşaat sahalarına kadar her yerde insanlar çay molası için durur. Bu anlar bir nevi günlük ritüeldir, küçük bir huzur payıdır. Ama işin aslı şu ki, İrlandalılar çayı sadece uyanık kalmak için içmez. Onlar için çay duygusal bir merhemdir. Hatta bir fincan çay ve bir ağlama diye adlandırılan bir gelenek vardır. İnsanlar çaylarını içerken gözyaşlarını serbest bırakır ve bu şekilde streslerini atarlar. İrlanda'da çay hem bedeni hem de ruhu ısıtır. Kırsal bölgelerde ise çay içme geleneği daha da değerlidir. İnsanlar şöminenin etrafında toplanır, çaylarını yudumlar, yanında soda ekmeği yer ve radyodan halk hikayeleri dinler. Radyoda müzik ya da haber değil, yalnızca huzur veren masallar anlatılır. Pek çok mutfakta bulunan eski bir radyo hala kıymetli bir eşya sayılır. yirminci yüzyıldaki savaşlarda çay kıt olduğunda İrlandalılar onu adeta hazine gibi saklamış ve yalnızca özel misafirlere veya onurlu anlara ayırmışlardır. Onlar için çay, sıcaklığı, misafirperverliği ve köklü bir geleneği temsil eder. Numara dokuz. Dünyanın en garip sevgililer köyü, İrlanda'da yüz kişiden daha az sakini olan küçücük bir köy var. Ama bu köyün yaptığı şey, dünyada başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz kadar eşsiz. Her yıl on binden fazla aşk mektubu gönderiyor. Mesajların ve emojilerin hüküm sürdüğü çağımızda bu köy mor mürekkep, kokulu kağıt ve bal mumu mühürlerle on dokuzuncu yüzyıldan kalma el yazısı geleneğini yaşatıyor. Her mektubun üzerinde köyün adını taşıyan kalp şeklinde mühür bulunuyor ve bu mühür dünyanın dört bir yanındaki koleksiyoncular için adeta bir hazine.
Her yıl Şubat ayında yalnızca Sevgililer Günü döneminde açık olan özel bir aşk postanesi kuruluyor. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Japonya ve Brezilya gibi ülkelerden insanlar buraya mektuplar gönderiyor. Bu mektuplar belli birine hitaben yazılmıyor. Dünyanın başka bir köşesinden, bir yabancıdan rastgele bir aşk mektubu alabilmek için gönderiliyor. Hatta bu köyden gönderilen bir mektup sayesinde tanışıp evlenen çiftlerin hikayeleri bile var. En dikkat çekici olanlardan biri İrlanda'nın Cupid'i olarak tanınan doksan iki yaşındaki bir kadın. Her yıl üç yüzden fazla mektup yazıyor. Her biri mor mürekkeple yazılmış, zarif ve şiirsel sözlerle dolu. Ve çok uzak olmayan Dublin'in kalbinde başka bir sır daha gizli. Whitefriar Street Kilisesi. Burada Papa on altıncı Gregory tarafından bin sekiz yüz otuz altıda hediye edilen Aziz Valentine'in kutsal kalıntısı saklanıyor. Her yıl on dördüncü Şubat'ta dünyanın dört bir yanından binlerce çift bu kutsal kiliseye gelerek aşk için dua ediyor. Altında, yaldızlı bir kutu içinde sergilenen bu kalıntının çevresinde toplanıyorlar. Bu kilise yalnızca bir ibadet yeri değil, aynı zamanda küresel bir aşk sembolü. Etkileyici olan şu ki, Katolik olmanıza gerek yok. Buradaki duyguyu herkes derinden hissediyor. Bazıları sadece sessizce oturuyor, altın kutuya bakarak kalplerinden fısıldıyor. İrlandalıların kalbin sessiz duası dediği bu dua, yalnızca aşkın işitebildiği bir fısıltı. İrlanda'da aşk hem kutsal hem de eğlencelidir. Bu da İrlanda ruhunun en güzel yansımasıdır. Numara sekiz. Dublin'de hayat. Dublin, gürültülü ya da gösterişli bir şehir değil. Daha çok yardımsever insanları ve zarif sakinliğiyle kalbinizi çeken bir şehirdir. Burada hayat yavaş ama anlamlı akar. İnsanlar rekabetten çok bağ kurmaya değer verir. Gündüzleri Dublin, kaldırım kafeleriyle, parklarda bisiklet süren öğrencilerle ve otobüste yolculara sık sık şaka yapan esprili şoförleriyle canlıdır. Şehirde metro yok ama çift katlı otobüsleri ve Luas tramvay sistemi hem hareketli merkezde hem de huzurlu banliyölerde yolunuzu kolayca bulmanızı sağlar. Akşam olduğunda Dublin başka bir kimliğe bürünür. Pub pencerelerinden yayılan sıcak ışık, keman sesleri, kahkahalar ve turba ateşlerinin kendine has kokusu havayı sarar, insana nostalji duygusu verir. Dublin'de bir pub'da yalnız oturmak asla yalnızlık değildir. Bu hayatı yudumlama, hikayeleri dinleme ve belki de yabancı biriyle sohbet etme fırsatıdır. Şehirdeyseniz Trinity College ve onun ikonik Long Room kütüphanesini kaçırmayın. Burada sergilenen bin iki yüz yaşından eski Book of Kells'i görmek, yalnızca kitaplara bakmak değil, tarihe dokunmak gibidir. Numara yedi. İrlanda'nın en ünlü turistik harikaları. Eğer İrlanda'yı sadece yemyeşil tarlalar ve Guinness bardaklarından ibaret sanıyorsanız, şaşırmaya hazır olun. İrlanda, Avrupa'nın en büyüleyici doğal harikalarına ev sahipliği yapıyor ve her biri bir öncekinden daha nefes kesici. İlk durağımız, İrlanda'nın en ünlü doğal simgesi olan Moher Kayalıkları.
Atlantik Okyanusu'nun üzerinde iki yüz on dört metreyi aşan yüksekliğiyle bu görkemli kayalıklar Avrupa'nın en dramatik manzaralarından birini sunuyor. Sadece popüler bir ziyaret noktası değil, aynı zamanda Harry Potter ve Prenses Gelin gibi filmlerde de yer aldı. Gün batımında kayalıkların kızıl ve altın tonlarla boyanışı ise adeta bir tabloyu andırıyor. Sırada on beşinci yüzyıldan kalma Blarney Kalesi var. Her yıl milyonlarca ziyaretçi, ünlü Blarney taşını öperek hitabet yeteneği armağanını almak istiyor. Ardından Kuzey İrlanda'da yer alan ve kırk binin üzerinde doğal altıgen bazalt sütunundan oluşan büyüleyici bir manzara, Devler Geçidi. Efsaneye göre bu oluşumları Dev Finn McCool yaratmış. Bu benzersiz sütunların arasında durduğunuzda hikayeye inanmanız işten bile değil. Son olarak Killarney Ulusal Parkı'nı sakın kaçırmayın. İrlanda'nın zümrüt mücevheri sayılan bu park, görkemli dağları, ışıldayan gölleri, kadim ormanları ve nadir kızıl geyikleriyle doğa severlerin cenneti. İster yürüyüş yapın, ister bisiklete binin ya da sadece manzarayı seyredin, kendinizi yaşayan bir masalın içinde buluyorsunuz. Peki, bu olağanüstü destinasyonlardan hangisini ilk görmek isterdiniz? Yorumlarda paylaşın. Numara altı. Dünyada en yüksek kızıl saç oranında ikinci sırada kızıl saç denildiğinde aklınıza ünlü film karakterleri ya da klasik tablolar gelebilir. Ancak İrlanda'da kızıl saç bir sıradanlık değil, gerçek bir genetik hazine. Nüfusun yaklaşık yüzde onunun doğal kızıl saça sahip olmasıyla İrlanda, dünyada bu alanda ikinci sırada yer alıyor. Birincilik ise İskoçya'nın. Özellikle Galway ve Kerry gibi bölgelerde bu ateş rengini başka hiçbir yerde olmadığı kadar sık görmeniz mümkün. Bu eşsiz özellik, M C B R adı verilen nadir bir gen mutasyonundan kaynaklanıyor. Dünyada insanların yalnızca yüzde bir ila ikisinde görülen bu gen, İrlanda'da neredeyse on kat daha yaygın. İlginç bir şekilde bu gen, İrlandalıların gri gökyüzüyle ünlü ülkelerinde D vitaminini daha iyi emmesine de yardımcı oluyor. Yani güneşsiz iklime adeta uyum sağlıyor. Ama İrlanda'da kızıl saç sadece genetik bir durum değil, aynı zamanda kültürel bir simge. Bir zamanlar sıra dışı kabul edilirken, bugün çilleri ve açık teniyle birlikte klasik Kelt güzelliğinin sembolü sayılıyor. Rönesans tablolarından modern reklamlara kadar yüceltilen bir özellik. Hatta Cork şehrinde her yıl düzenlenen Kızıl Saç Festivali'nde dünyanın dört bir yanından gelen binlerce kızıl saçlı insan şarkılar söylüyor, çıplak ayakla yarışıyor, saçlarına çiçekler takıyor ve bu ateş rengini büyük bir coşkuyla kutluyor. Numara beş. Seanchaí mesleği, İrlanda'nın en değerli manevi mirası. Netflix'ten, televizyondan ya da podcast derslerden çok önce İrlandalıların Seanchaí'si vardı. Yaşayan birer kütüphane gibi olan hikaye anlatıcıları. Bu kişiler yalnızca yetenekli konuşmacılar değildi, aynı zamanda İrlanda kültürünün koruyucularıydı. Ulusun efsanelerini ve tarihini nesilden nesile aktarıyorlardı.
Eski İrlanda toplumunda Seanchaí, şairler ya da din adamları kadar saygı görürdü ve onlar konuştuğunda bütün köy sessizliğe bürünür, dinlemeye koyulurdu. Kitap yoktu, mikrofon yoktu, yazılı senaryo da yoktu. Sadece şöminenin yanındaki bir sandalye ve bir bardak Guinness. İşte bu basit unsurlarla bir Seanchaí saatlerce bütün birahaneleri büyüleyebilirdi. İrlanda'nın kolektif hafızasını taşıyorlardı. Tanrıça Brigid'in Kelt efsanelerinden Moytra Savaşı'na, şakalardan destanlara ve bilmecelere kadar. Bu anlatıcılar muazzam bir bilgi hazinesini ezbere bilirdi ve seksenli yaşlardaki yaşlılar bile çocukken duydukları hikayeleri yeniden anlatabiliyordu. Her köyde pub içindeki Seanchaí sandalyesi kutsaldı. Bir Seanchaí geldiğinde duyuruya gerek yoktu. Kimse onları sözlerini kesmeye cesaret edemezdi. İrlandalılar Seanchai'nin yeteneğini ilahi bir armağan olarak görür, öğrenilebilecek bir şey olmadığına inanırlardı. Bazıları saatlerce konuşup asla kendini tekrar etmezdi. İrlandalılar yirminci yüzyılın başında Amerika'ya göç ettiklerinde Seanchaí geleneğini de yanlarında götürdüler. Hikaye anlatımı Boston ve Chicago gibi şehirlerde, kiliselerde, berberlerde ve barlarda hayat buldu. Böylece İrlanda kültürü kitaplarla değil, sözlü anlatımın büyüsüyle kuşaktan kuşağa aktarıldı. Numara dört. İrlanda, dünyanın en güzel kırk yeşil tonuna sahip ülke. Eğer doğaya adanmış bir renk paleti olsaydı, İrlanda kesinlikle yeşilin telif hakkına sahip olurdu. Topraklarının yüzde sekseninden fazlası yemyeşil çimenlerle, ormanlarla ve doğal bitki örtüsüyle kaplı olan İrlanda, yalnızca Avrupa'nın en yeşil ülkesi değil, uydudan bakıldığında her pikseliyle gerçekten yeşildir. İrlanda'nın o meşhur yeşili neredeyse yıl boyunca süren yağmurlardan gelir. Bölgelere göre yılda ortalama yüz elli ila iki yüz yirmi beş yağmurlu gün vardır. Ziyaretçiler yağmurdan yakınabilir ama yerliler gülümseyerek yeşilimizi özel kılan şey yağmurdur der. Ve burada kastedilen sadece çimenler değil, bin dokuz yüz elli dokuz yılında İrlanda'yı ziyaret eden Johnny Cash'in şarkısından ilhamla buna kırk ton yeşil denir. Kerry ya da Wicklow kırsalında durduğunuzda limon yeşilinden zeytine, nane tonundan yosuna kadar sayısız yeşil göreceksiniz. Her geçen bulut yeni bir renk tonu getirir. İlginçtir ki İrlanda'nın bereketli çimenleri burayı süt inekleri için bir cennet kılar. En kaliteli doğal otlarla beslenen bu ineklerin sütü, tereyağı ve peyniri dünyanın dört bir yanında, Amerika'da, Fransa'da, Almanya'da en çok aranan ürünlerden olur. Dublin'de içeceğiniz bir latte sadece kahvesiyle değil, zengin ve yüksek otlaklardan gelen sütüyle de kremamsıdır. İrlanda'da yeşil sadece bir arka plan değildir. O bir kimliktir, bir şiirdir ve ziyaretçilerin tekrar tekrar dönmesini sağlayan bir sebeptir. Yalnızca manzaralar için değil, toprak ile göğün uyum içinde buluşturduğu o eşsiz his için. Numara üç. İrlanda'daki dünyanın en ünlü festivali. İrlanda'daki festivaller söz konusu olduğunda Aziz Patrick Günü en ikonik olanıdır. Her yıl on yedi Mart'ta kutlanır ve sadece İrlanda'nın en büyük ulusal bayramı değil, aynı zamanda küresel bir fenomendir.
Dünyanın dört bir yanında insanlar yeşillere bürünür, cin kılığına girer, geçit törenlerine katılır, canlı müzikle eğlenir, dans eder ve tabii ki bir bardak Guinness'in tadını çıkarır. Yalnızca Dublin'de her yıl beş yüz binden fazla kişi bir araya gelir, şehir beş gün boyunca coşkulu bir kalabalık denizine dönüşür. Ama İrlanda bununla da kalmaz. Gelin sizi modern Cadılar Bayramı'nın gerçek atası Samhain ile tanıştırayım. Ekim ayının sonunda Gaeltacht olarak bilinen G konuşulan bölgelerde kutlanan bu festival, büyük ateşler, ürkütücü kostümler ve atalara saygı törenleriyle doludur. Kelt geleneğine kök salmış gizemli bir deneyimdir. Numara iki. İrlanda'da yaşam maliyeti. İrlanda'da yaşamak, eski Avrupa'nın cazibesini Amerika Birleşik Devletleri'ne kıyasla çok daha uygun maliyette sunar. İster emekliliği düşünün, ister uzaktan çalışmayı, ister sadece daha yavaş bir yaşam temposu arayın, İrlanda harika bir seçenektir. En hareketli şehir olan Dublin'de şehir merkezinde bir yatak odalı dairenin kirası aylık yaklaşık bin beş yüz Amerikan dolarıdır. Eğer banliyöleri ya da Limerick veya Cork gibi daha küçük şehirleri tercih ederseniz, kira aylık bin ile bin iki yüz Amerikan doları arasında düşer. Elektrik, su, ısınma ve çöp için ortalama aylık fatura yaklaşık yüz elli Amerikan dolarıdır. Yüksek hızlı internetin maliyeti ise kırk Amerikan doları civarındadır. Market alışverişi için yemek alışkanlıklarınıza bağlı olarak ayda dört yüz ile beş yüz Amerikan doları harcamayı bekleyebilirsiniz. Sıradan bir restoranda dışarıda yemek yemek yaklaşık on beş ile yirmi Amerikan dolarıdır. Aylık toplu taşıma bileti yaklaşık yüz on Amerikan doları, spor salonu üyelikleri ise kırk ile altmış Amerikan doları arasında değişir. Basit bir diş hekimi kontrolü size yetmiş ile yüz Amerikan dolarına mal olur. Tüm bunlar düşünüldüğünde İrlanda'da tek bir kişinin ortalama aylık yaşam maliyeti yaklaşık iki bin iki yüz ile iki bin beş yüz Amerikan dolarıdır. Bu, New York ya da San Francisco gibi şehirlerde yaşamaktan yaklaşık yüzde kırk daha ucuzdur ve İspanya ya da Portekiz'in büyük şehirlerinde yaşamaya benzer. Sizce aylık iki bin beş yüz Amerikan doları İrlanda'da yaşam için uygun mu? Düşüncelerinizi paylaşın. Numara bir. İrlanda'da bir mutfak cenneti. İrlanda mutfağı basit görünebilir ancak köklü bir kültüre dayanır. Eski köylü yemeklerinden günümüzde tüm dünyada kutlanan lezzetlere kadar uzanır. Ülkenin ikonik yemeği olan Irish Stew ile başlayalım. Yumuşak kuzu eti, patates, havuç ve soğanla yapılan bu doyurucu yemek, UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras olarak tanınmıştır. Çoğunlukla Aziz Patrick gününde servis edilir ve İrlanda'nın geçmişine ait kırsal gelenekleri yansıtır. Geleneksel bir İrlanda evine giderseniz size mutlaka soda ekmeği de ikram edilir. Hafif ekşimsi tada sahip, mayasız bu ekmek tuzlu tereyağı ya da sıcak bir çorbayla birlikte sunulur. Her ailenin kendi gizli tarifi vardır ve İrlandalılar için bu ev yapımı yemeklerin kalbidir. Bir diğer klasik ise Full Irish Breakfast'tır.
Sucuk, yumurta, pastırma, patates köftesi ve siyah pudingden oluşan bu doyurucu kahvaltı yabancı damaklar için şaşırtıcı bir deneyim olabilir. Ve tabii ki Guinness, İrlanda'nın dünyaca ünlü siyah birası. Publarda bir bardakla başlayan sohbetler, kısa sürede yabancıların dost olmasına vesile olur. İrlanda'nın mutfak hazinelerine dair bu keşif yalnızca yüzeysel bir bakıştı. Bu yolculuk size İrlanda'nın zengin yemek kültürünü daha derinden anlamanız için rehber olsun. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.